Herkese merhaba, ben Rümeysa. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dönemin ilk haftasına birlikte başlayalım dedim. İlk dersim dündü ama dün çekemedim. Umarım keyif alırsınız. İyi seyirler.
Evren ağacı gibi.
Değil mi? Şey, Hobbit evreni.
Harry Potter falan.
Abla gel.
Arkadaşlar merhaba, bir selam verelim. Seçimin ilk haftasındayız.
Bahar döneminin ilk haftası ama çok soğuk.
Çok
Sayısal çözümleme dersimiz var. Ders işliyor muyuz? Opsiyonel yani.
ya.
<laughs> Şimdi Poyu Kafe'ye gidiyoruz. Bir çaydan.
Bir 10 dakika aramız var ama sence 10 dakika mı olacak o? Hayır.
Opsiyonel yani. O bir 20-30.
Belki ara bile olmayacak. Bitti belki de.
Ya benim bu...
Mehmet'in çorapları çok tatlı.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ayıcıklı çorap giydim de. Nasılsınız?
Şimdi bizim yine...
Köy kafeye ilk defa geliyorum, öyle söyleyeyim. 3 haftadan sonra ilk defa.
Oha, ben dün geldim. Central Park'a geldik yine.
Central Park. Ay farklı bir havası var. Evet.
Magnolia'lar orman meyveli değil.
Değişmiş tatlılar.
Orman meyveli yok.
Çilekli mi onlar?
Ne yapalım artık?
Nergis istiyorum.
O da nazar boncuğu olsun.
Her şeyi çok düşündüğü için buna Nergis istiyorum.
Nergis istediğini belirtir misin?
<laughs> Bana Nergis alın.
Alın, al, al, al.
Al. Ya genele söyleyeyim de alanı alsın yani. Alırsa sana veririm bir dalını.
Tamam.
Sağ ol, çok nazik.
Bir dal.
Olur. Hadi 2 dal olsun.
Tamam.
Hadi bu.
Şimdi arkadaşlar biz az önce almadığım derse girdim ben.
Artık aldım dersi.
Evet, artık alıyorum.
Artık aldım.
Ama daha dur,
Ben niye girdim o zaman?
Deneme sürümü.
tartışacağız.
Ama deneme sürümü bile yarısında bırakabildik arkadaşlar.
Müziği kapat. Tamam.
Mühendislik böyle bir şey. İnovasyon.
Tamam, ne konuşuyoruz?
Müzik kapattılar.
Ah, teşekkür.
Şimdi sen paketini bıraksan.
Benim paketim var arkadaşlar.
Paketinde ne var?
Şimdi sayısız 2 ve mühendislikte proje yönetimi var. Ben bunun yerine sinyaller ve sistemler almaya karar verdim az önce.
Paketi neden bırakıyorsun?
<laughs> Camızı çok sevdiğim için <laughs> bırakmak zorundayım. Tamam, sen şimdi ne yapmaya karar verdin?
Ben şimdi Elo 1 paketiyle <laughs> sinyal paketi arasında kalmıştım ama sanırım Elo 1 paketini bıraktım.
Az önceki konuşma. Elo 1 artı.
Sinyal paketiyle yola devam edeceğim. Çünkü Elo 1 paketi kolay olduğu için seneye hallederiz.
Kolay da opsiyonel bu
Opsiyonel. Kolay.
Yani
<laughs> Almadığımız ders hakkında.
arada. <laughs> Hayır, az önce üçümüz kol kola girdik.
zorun kolayı yani.
Bağıra bağıra şey konuşuyoruz. Ben sinyal mi alacağım?
Elo 1 var, sinyal mi?
Elo mu?
Paketimi bıraksam, alsam.
Bence de.
Emma paketini ben üstlendim.
Tamam.
Hemen paketi. Hayır, herkes bir şey alsın.
Zehra bütün paketlerde.
Herkes kalacağı için seneye herkesin bir bilgisi olur.
Tamam, ben EMA'yı almıyorum, sinyal alıyorum.
Tamam, Eymen sende.
Sen EMA alıyorsun, sinyal almıyorsun.
Sinyal.
İnşallah şu anlık.
Elo kimde? Bende Elo yok.
Elo hepimizde.
Var mı sizin?
Var.
Benim o yok ya.
Tamam, sen onu yaz paketinde al.
Mat 2 paketi bende arkadaşlar. Ben geriden geliyorum biraz. Seneye brief verirsiniz.
Ya zaten sus ya.
Bizde kalıyormuş. <laughs>
Çelik zaten kalacaklar. Seneye birlikte alırız.
İşte.
Ketçap.
Ya nasıl nereden geçtiniz? Ben kaldım ya.
Fizik 2'den nasıl geçeceğiz?
Of.
Bak sinirlendim, fizik 2.
Ya biz fizik sürekli hayatımız boyunca devam edecek mi?
Evet.
Şok.
Bu isimlerin.
Paketimizi.
Ateist bana şey demiş.
İyi ders anlatıyor demişti. Ben de
Ne zaman? Ne?
Ne?
Demek ki konuşuyormuş eskiden. Senin o bakışların yüzünden olmuş.
İnsan gibi bakıyor.
Ha, insan gibi bakışını biliyorsun değil mi? <laughs>
Nefret ederek bakıyor.
Gayet insan gibi.
Senin anısı var, bu şarkıyı kapatabilir miyiz? Say çözde Saysist 3,5.
Porçözle.
Hoş. Ben Saysist almayayım bence de. Hiç zaten içimden gelmiyordu.
Sadece boş ver ya.
Ve o zaman ders programım çok güzel olacak arkadaşlar. Hemen anlatayım. Salı günü devreye gidip defolup gidiyorum.
Pazartesi bu.
Çok iyi.
Pazartesi boş. İşte bugün biraz böyle olacak.
2-3 gün. Cuma.
Perşembe duruyor. Cuma günü hemen spor.
Perşembe duruyor çaresizce.
<laughs>
Ona yapacak bir şey bulamadı. O gün ne var sil onu da.
Cuma günü <laughs> Elo bir ama devre lab.
Sil ya. Boş ver.
Şimdi sinyalleri aldın geçemedin diyelim. Siz de belki geçecek.
Ya nasıl geçeceğim ben sadece yazın?
Yazın dönemi bitiriyoruz anasını.
3 tane üst üste yaz okulu gerekiyor hepsini alabilmemiz için.
Ben bir de mesela böyle bir şeyde Science 2'yi alırım.
Ya da sayısız alırız.
Biri zaten birinci dönem temiz olduğu için temiz opsiyonel.
Temiz.
<laughs> Mühimmatı geçmiş olduğumuz için Science 1 kalmış olacak sadece.
Geçiyoruz mühimmatı da kesin ha. Bak hayale bak. Hemen geçtik.
Ya aldığımız zaman geçeriz ya bu.
Aldığımız zaman geçmek çok mantıklı oldu cidden.
Mühimmattan kurtulsak mükemmel olur.
Çok kredi ya.
O zaman ne kalıyor sene 3. sınıfın ilk dönemine?
Geri kalanlar hepsi.
Ne var yani ders olarak?
Devre var.
Ha, benim Science kalıyor sadece.
Ay devre sayısız.
Sinyali alırım ben hala fark edemedim.
Ya hepimiz sinyal alalım.
Evet, hepimiz sinyal almamız yok mu?
Hepimiz geçelim bence.
Bak, 3. sınıf arkadaşlarım izleyip şey diyorlarmış. Sinyal de almazsın, gerizekalı.
Sonra 4 ders yaz okuluna veriyoruz.
Evet, ilk yaz okulu bir ay bitiyor ya, biz ikincisini kazanıyoruz.
<laughs>
Bak ortalamamız 3 olduğu için artık bu şeyleri yaptı, her şey geçtikten sonra bize ekstra bir yaz okulu açılıyor.
Tabii. Hı. Evet efendim.
Hemen Ağustos olunca bir hafta tatil hemen geri geliyoruz.
Evet.
Ekim'e kadar. Tekrar başlıyor.
Bu arada az önce bir plan yaptık. Hemen anlatalım. Seneye ve yaz okulu planı.
Ve bunu kapatıyor. Evet.
Evet.
Biz şimdi 3 ortalama yaptıktan sonra arıyor diyor ki siz zaten okula bırakın
Alo gelin.
Alo gelin bu
diyor.
Bırakın.
kadar.
Siz bu dönemde bunu yaptıysanız diyor. Gelin zaten işe başlayın diyor.
Yazın mühimmatla Science 2'yi verdiğim birinci dönem Science birim kalıyor, tamam mı?
Bir daha çalışalım ya.
Tamam.
Çok harika.
Çok harika. 3,5 kredi hiçbir şey.
Mükemmel. Yani biliyorum zaten. Aynen. Kredi alıyorum o zaman.
Hayır 42 bu arada.
42.
42 alınabiliyor mu normalde?
Evet.
O üçün üstündekiler 42 alıyor. <laughs>
İşte biz tam 3.1 yapacağımız için.
Şu an A yapsak bile 3.1 olmaz yani.
Deneyelim mi ne olur?
Olmaz. Deneme.
Ne koymuş bıçağı.
Acıya koymuş. Egeli oldun artık.
Arkadaşlar normalde biz çok muhabbet ederken kendimizi kaptırıyoruz ama kamera açık olunca olmuyor.
Evet.
Yokmuş estağfurullah.
Normalde çok komik insanlarız. Az önce gülmekten bizim...
Bence de.
Abart. <laughs> Ben hanımefendiymişim. Burada 3 tane kız oturuyor.
Ne yapacağız? Nasıl halledeceğiz düşündükçe <laughs> içim daralıyor yani.
Tamam durun şimdi. Ben lineerle fizik 2'yi geçiyorum. Siz de fizik 2'yi geçiyorsunuz.
Ben fizik 2, mat 2 ve fizik 2, mat 2, bilgisayar 2 geçince benim ortalama 3 oldu.
Mat 2 bir...
<laughs> Sen artık 42 değil 48 kredi al.
3'ün A ile geçince benim gerçekten
Bilgisayarı ben size anlatırım.
Not var mı?
Var.
Nasıl not?
Biz her ders gidip...
Kodları.
Kod yazdın mı?
Onları bize atıver ya.
Evet.
Bilgisayar
Kod yazılmış hali mi?
SolidWorks. SolidWorks.
Bütün dersler birbirine karıştı şu an.
Solid diyorum ya. Evet.
Emma. Ben Emma'yı.
Sen Ema'yı bir al da bir gör bakalım nasıl oluyormuş.
<laughs>
Gör yani.
Sen de mi sinyal aldın? Emma da Zehra'yı yalnız mı bıraksak acaba?
Bence
Sınıf grubuna atalım bu videoyu.
sen böyle alıyorsun ha. Destek olursanız sevinirim.
Beyler, beyler grup çıkardınız mı yerine? Sen de ona at. Lütfen izlerseniz yorum yaparsanız.
<laughs> Biz de alev atarız, onlar alev atıyor ya mesajı.
Bir kere atsana.
Tamamdır. Görüşürüz. Biz al.
Abi ben ne şey...
Sen çek. Diğer türlü tut.
Alo, ay merhaba.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Artık Türkiye geneli ilk videomuz.
İlk videomuz birlikte, evet.
Evet.
Normalde Sudem bir sürü videom da var ve çok komik videolar aslında ama Sudem'i 100 yıldır falan görmüyoruz.
Biz okuldayız. Okul başladığı için görüşüyoruz genelde.
Evet.
Okul yokken görüşmüyoruz.
Yoksa normalde görüşmüyoruz, biz birbirimizi sevmeyiz.
Evet, evini falan biliyorum aslında ama.
<laughs> Ben de zengini biliyorum aslında ama <laughs> dağın başında normalde evi, ona rağmen gittik yani.
Ama benim altında araba var. Sağ olsunlar, sağ olsunlar. Bir saniye.
Dersin var hemen söyle.
Benim sinyaller ve sistemler dersim var. Hiçbir şey anlamadım.
Ema aldın mı?
Hayır.
Devre aldın mı?
Hayır.
Abla niye devre almadın? Devre al.
Kanka devreyi niye alayım?
Elo al. Elo var mı?
Elo ne lan?
Elektronik bir.
Ha, yok.
Elo al, sinyali bırak.
Benim aklımla oyun oynama. Elo'dan geçebilir miyiz ki?
Elo daha kolaymış. Ne?
Elo daha kolay.
<laughs> Daha kolay.
Düşüneceğim bunu.
Bizim devre labımız var.
Aa evet. Bye bye.
5 dakika falan geçleyince kızıyordu.
Bye bye. Sudem'e görüşürüz deyin çünkü 100 yıl daha göremezsiniz. Tamam sayı çek.
Ben mi çekiyorsun ya? O yüzden geçeyim mi?
Ya bilmiyorsun hala. O sana herhangi bir şey demiş.
Terörist Partisi sahibi.
O hoca ismini söyleyemiyorum ama böyle yani.
Sanki çok sıkıyor gibi yani benim gözümden uyduruyor gibi geliyor ama.
Değil mi?
Bence bir hayal aleminde yaşıyor.
O yüzden...
İkimiz de lacivertiz, denk geldik.
Ay evet. Denk geldik. Tesadüfe bakın ya. Işıkları bazen çok güzel oluyor. Bazen akşama doğru daha güzel oluyor.
Geçersin.
İki arasındaki bağlantı devre 1 ve devre 2 arasındaki bağlantı.
Sürekli hangi dersi alsak, şunu mu alsak, bunu mu alsak, hangisini bıraksak diye konuşuyoruz.
He.
Çünkü
Elo'dan. Elo'dan. Benim hep yapılabilir mi?
Bu da şey o üst dönemlerden.
Geçen sene elektrik elektroniğe
Devre 2'ye geçtik o zaman.
Elo 2 geçtik ya.
girişi biri geçme sebebim Sevinç yani.
Devre 2 kolay.
Evet.
Yoksa ben geçemezdim. Akım bile ölçemiyordum.
Kolay kolay.
Neyi? Hoş bu arada.
Şöyle abla.
Teşekkür ederim. Saçımı kestirdim, fark ettin mi?
Florya suyu.
Evet, fark ettim. Hatta çok şöyle sezon gidiyoruz.
Hayal yeni. Biraz sana da yakışır perşembe.
Ben Galatasaraylıyım, fark
Olabilir.
Değişiklik insana iyi geliyor.
ettiyseniz.
Perçem zaten ben kendim kestim.
Galatasaraylıyız.
Ve güzel oldu gibi.
Evet, ben de Galatasaray. Evet.
Hadi ya.
Aynen.
Ben bir kere kestim, çok kötü yaptım
Niye düşündün lan?
Ben de ya ağlayarak keseyim dedim.
ya. Kısa
24 Şubat derbi var.
Sıçtım bıraktım işte.
makas şöyle gitmiyor değil mi?
Full makas izi. Biz 14 Şubat'ı değil 24 Şubat'ı.
Kuafördeki gibi olmuyor. Şöyle gitmiyor.
<laughs> Şuraya havaya kal.
Eklisinde kontenjan da olmuyor değil mi?
Alırsınız ya, bence bir şey olmaz yani.
Dolmuyor değil mi arkadaşlar?
Hazırlık dersiniz zaten.
Değil mi arkadaşlar?
Yorumları yazın. <laughs>
Çalışmak istediğim alan sinyal.
Ben sinyal.
Bu dersten vereceğim seni.
Sinyali almak için bu kadar çaba sarf ediyorum ki. Ben bence sinyali geçmeyi o kadar hak ediyorum ki.
Evet, bence de en çok sen hak ediyorsun. Bunu dediğimizde geçmişti.
Zehra bana demişti ki devre 1'de en çok sen hak ettin demişti ve geçmiştim.
En çok sen hak ettin. Bu videoyu izleyince de geçtim dersin.
Umarım. Beni gruba alır mısınız?
Oha dağa bak. Şu dağı falan çek ya. Bak doğal şeyleri çek. Biraz doğal şeyler.
Doğal şeyler.
Merhaba arkadaşlar. Bugün doğal güzelliklerimizi tanıtıyorum. Şurada Tavas Dağı var.
Ve orası Nikfer mi?
Diyordum. Arkadaşlar bir dakika, her şey sıfırlandı şu an. Kar olan dağ Nikfer Dağı'ymış. Onu bir tekrar görün.
Evet, dağımızı da çektiğimize göre göstermeyelim.
Hadi gidin artık dersinize.
<laughs> Tamam.
Var arkadaşlar, biz ders.
Evet. Ay. Oh.
Kanka.
Evet.
Emoji misin?
Evet arkadaşlar biz.
Biz lacivert olduk.
Evet, yarın misafirimiz geliyor.
Misafir.
Misafirimiz opsiyonel.
Siyonel.
Ben buraya yanından artık tekrar sahibi.
Evet, evimizdeyiz şu an, mutfağımızdayız ve tatlı yapacağız. Ne tatlısı yapacağız?
Kedi dilli.
<laughs>
Kedi dilli. Şimdi arkadaşlar ben hemen bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Eskiden ben Zehra'nın evine ilk taşındığı zaman çok geliyordum. Neden? Çünkü Zehra beni sürekli davet ediyordu.
Evet. Bir de o zaman ne yapıyorduk biz? Ders mi çalışıyorduk ya?
Evet, biz sürekli final zamanı biz sürekli ders çalışıyorduk.
Vize vardı. Vize... Hayır, final zamanı.
Sürekli kütüphanedeydik. O yüzden yemek aralarını arada geliyorduk. Ben kalmaya arada geliyordum.
Sonra bu kızın adı şeye çıktı. <laughs>
Zehra'nın evi. Zehra ile Rümeysa'nın evi. Rümeysa'nın başka evi yok mu?
Ona çıktı ama artık öyle değil. Sen buraya kaç...
2 aydır gelmiyorum.
Şunun koltuğu değiştirdim ben, onu bile bilmiyordu kız.
Ben her videoda artık mutfakta bir şey yapmaya uğraşıyorum.
Sıkıntı yok.
Tamam hadi yapalım.
Tamam, ilk önce ne yapacağız? Ben sana bir kap vereceğim.
Kremasını yapacağız.
Hepsini mi koyuyorsun onunla?
1 litre.
1 litre. Ha, o yüzden dedi ki bana 2 tane alalım. Ben.
Canım ne sandın?
Bu kız biliyor ya. Her videoda pasta yapıyor çünkü. Peki.
Bir yandan makarna yapalım mı?
Yapalım. Makarna yapacağız. Rümeysa ablayı <laughs> Of.
<laughs>
Makarna almadım.
En sevdiğim yemek ne?
En sevdiğim şey tavuk. Tavuk şey var. Bugün bir de Berat Kandili.
Evet. <clears throat> Biz birlikte ibadet etmek için bir araya geldik.
Namaz kılacağız. Evet.
Kremamız böyle bir şey oldu. Katı gibi oldu. Ben annemle konuşuyordum.
Katı değil de böyle şey pütür pütür.
Evet.
Aynen. Öyle oldu.
Ben annemle konuşuyordum. Zehra annesiyle konuşuyordu. İkisi de aynı anda şey diyor. Süt koyun.
<laughs> Evet.
Süt az mı koydun?
Biz anne niye böyle oldu falan.
İkimiz de şöyleyiz.
Annelerimiz birbirinin sesini duyuyor falan.
<laughs> Çok komik bir andı ya.
Keşkek yapıyormuşum gibi hissediyorum şu an kendimi.
<laughs> Keşke işte canım benim de.
Ay canım keşkek istedi.
Bizim köylü şaka mı ya?
Ben bir ara sırf düğünlere keşkek yemek için gidiyordum, biliyor musun?
Kanka iyi işte.
Tamam.
İyi ya. Koymayayım değil mi daha fazla?
Koyma koyma, almayacak bu sütü içine sanki.
Diyor da ne yapalım arkadaşlar? Öğrenci evinde bu kadarına şükür ya.
Şakasız keşkek gibi.
Kanka uzayacak şimdi. Keşke uzuyor zaten. Çok saçma sapan şeyler diyoruz arkadaşlar. Onu videoya da ekleyemiyoruz. Ama çok da komik oluyor.
Çok komik oluyor.
Evet ama ekleyemiyoruz.
Ama evet.
Asıl oraları izlemeniz lazım da işte. Ne yapalım? Özel hayat diye bir şey var yani arkadaşlar.
Özel.
Bir borcam alayım ben buraya. Ya da
Borcam çok pahalı. Anneme ben bir tane borcam kırdım evde.
aa, aslında şunun içinde daha iyi olurdu bak. Evet.
Boş ver artık ya.
Onu boşaltırım da o da küçük gelir yani.
Hı.
Mecbur bir tane ondan lazım yani.
Ben mezun senemde bir tane borcam kırdım, tamam mı?
Hala almadım.
Evet hala. Aa, bunu sana mı söylemiştik?
Evet.
Evde annem sana mı şikayet etti beni?
Evet. Sonra geçen de tenceresinde bir tane
Evet. Aa! Ya bunları anlatmayalım artık. Rezillik oldu artık.
nasıl bulabiliriz?
Ne bulabiliriz?
Bilmiyorum ki.
Yazmayın.
Bizim sınavlarımız hep klasik. Allah kahretmesin ya.
Tek bir tane şeyimiz vardı. Test sınavımız vardı.
O da elektrik elektronik. Sizce <laughs> ben muafiyet sınavını kaçırdığım için iki dönem...
<laughs> Sanki çok...
Ya sus be! Bana şey oluyor, derste şey oldu. Hoca işte İngilizce bir tane kaynak önerdi. <laughs> Şey diyor işte hem İngilizceni geliştirirsiniz diyor. Rümeysa bana bakıyor böyle. <laughs> Duydun mu dermişçesine. Duydum kanka, duydum.
Benim zorbalık peki.
Ya.
Ben de sanki mükemmel.
Ya.
B1 Plus'ta kaldım yani hani. Ben sözde Almanca çalışacaktım. Kuzenime dedim ki ben Almanca çalışacağım semester'da.
Kanka ne yaptın onu sen? PDF aldın ettin.
İşte kuzenime diyorum, kuzenim Almanya'da yaşıyor. Bana yardım et falan filan diye şey yapacaktı. Ben sonra başta dedim ki yok abla sarmadı. Maksimum sarmadı. Kanka daha kaldı bunlar.
Kanka o muhallebiyi bitireceksin artık.
<laughs> Bütün mahalleyi yapacağız galiba.
Çikolata sosumuz da hazır. Abla yap artık abla, ne yapacağız?
Abla bir tane daha yapayım mı? Şundan.
Ya abi bak ne kadar marifetliyiz. Bir yerden tatlı, bir yerden makarna.
Biz de alanda yaşıyoruz.
Tamam.
<laughs> Hayır onu demeye getirdim.
Biraz öyle oldu. Var ya arkadaşlar neler oluyor neler de işte.
İşte.
Bir şey olmuyormuş ya. Aynen beni alan yaşadı ya. Aynen kanka, aynen.
Peki. <laughs>
Abla ilk önce makarna koyulmaz ki, ne yapıyorum ben? Bir süpürge tutmamız gerekiyor çünkü ben <laughs> makarnayı döktüm.
Ya.
Tatlarımızı yaptık.
Peki kaplarımız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Borcamız yoktu. Biz de böyle bir şöyle.
Ve makarna. Zehra her yeri dökmüş olsa da çok güzel yaptı yani. Çok güzel kokuyor şu an. Şimdi ben bunu koyayım bu arada.
Evet arkadaşlar, mutfağımızda sizlerleydik. Tatlı yaptık. Makarna yaptık.
Yarın Buse ile Nimet gelecek.
Kahvaltıda. O zaman da bir başlatır mıyız hocam? Başlatmayız.
Başlatmayız Buse çünkü.
<laughs> Başlatmayız. Buse çıkmak istemiyor.
<laughs> Çok komik.
Buse seni seviyoruz.
Evet. Evet. Bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Selam.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sabah Nimet'le Buse Zehra'nın evine geldim.
Onlara kahvaltı hazırladık.
Hazırladık da bu arada opsiyonel, şakasız.
Gelmeden 5 dakika önce uyandım.
Onlar zili çaldı, biz de yataktan kalktık gibi bir şey oldu yani.
Tatlımızı yedik. Dün tatlı yapmıştık biliyorsunuz ki.
Evet. En son onu gördünüz.
Güzel olmuş bu arada.
Evet, çok güzel olmuş. Bayıldık yani.
Şimdi de gidiyoruz. İkimiz yine uyumluyuz.
Sevgililer Günü özel.
Her Evet. Bir de şunları çek.
Bu senin saçı gözükebilir.
O kadar da değil. Önünden geçtik dedik ki çiçek alalım kendimize. Evet. Nimet de Nergis istiyor, tamam. Nimet Nergis istiyor.
<laughs>
Foruma geldik bu arada arkadaşlar. Canım forumuz büyük bir AVM görseniz yani. İçinde kayboluyoruz yani.
Opsiyonel yani. Ben Kaptan Amerika.
Bakalım.
Gerçi Falcon'u da hiç sevmem ama.
Evet ya.
Yani.
Muhteşem yüzyılda Şövalye.
Marvel Marvel'dır ya arkadaşlar.
Ama yaşlanıyorlar ya. Çok ucuz ya demek ki.
Ya.
Oh.
45 bin mi ne birikmiş?
<laughs> Hiçbir şeyimiz yok.
Artık anlatacak bir şey bulamıyorum arkadaşlar, o yüzden.
Fotoğraf çek.
O yüzden bu kadar sıkıcıyız.
Tüm hayatıma Zehra.
Dağıtın işte bir.
İyi bakalım Buse Hanım.
Arkadaşlar artık gerçekten burası benim evim oldu. Zehra derse gidiyor ve <laughs> ben burada kalıyorum.
Evet arkadaşlar. Ben derse gidiyorum. Canım sevdiğim hocamla ders. Bak isim söylemedim, alıştım artık. Rümeysa da.
Ben o dersi bırakacağım için artık haftaya.
Aslında aldı Rümeysa ama sonradan baş sinyalleri almaya karar verdiğim için bunu bırak.
Evet.
Ben gidiyorum. Kaçtım.
Artık bu ev benim.
Evet, kapıyı, anahtarı al, kapıyı kilitle.
Anahtar orada.
Tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
Hadi gidiyorum bak, anahtar burada da.
İyi bakalım.
İyi bakalım. Görüşürüz.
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 Evet, artık burası benim evim. Sanırım artık bu video yeterli. Okulun ilk haftasıydı. 3 gün çektim sadece ama yine de çok fazla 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 şey çektiğim için yani bu video uzun olur diye düşünüyorum. Bugün çok güzeldi. <laughs> Okula gitmedim çünkü şu an. Birazdan gideceğim işte. Elektronik ve sinyaller sistemler dersim var. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.